Herkese merhaba arkadaşlar. Anlık olarak EMEZS kanalındasınız ve bugün sizlerle ne yapacağız? Chained Together oynayacağız. Birbirimize zincirlerle bağlı bir şekilde parkurları aşmaya çalışacağız. Biz daha Minecraft'ı normal aşamıyoruz ama işte öyle bir sıkıntı var.
Yani iki deli gelmiş buraya, Minecraft parkuru yapamaz gelmişler, Chained oynamaya çalışıyorlar.
Yani
Olur mu bilmiyoruz. Bakacağız, deneyeceğiz.
zincirlerle bağlı bir şekilde ne kadar yapabiliriz hiçbir fikrim yok. Yani daha çok koordine gerektiriyordur, daha çok beraber atlama falan hiç yoktur bizde o şeyler, biliyor musunuz? Bizde o şeyler asla yok.
Yani haklı olabilir. Koordinede falan sıkıntımız var ama arkadaşlar oyun hakkında da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani belki çoğu kişiden izlemişsinizdir, çoğu yayıncıdan, çok YouTuber'dan.
Hı hı.
Ama bunu bir de bizim yorumumuzda izlemenizi ben tavsiye ediyorum. Hemen belki yemek yiyorsunuzdur ve yemek arasında çok güzel, yemek anında çok güzel bir video yapacağımızı düşünüyorum. Koordine falan düşünmesem de.
Evet.
Eğer izlemediyseniz de Chained'ı da bilmiyorsanız ki sanmıyorum ama bilmeyen illaki varsa da bir parkur arkadaşlar.
Evet.
Birbirimize zincirle bağlı olarak parkur yapmaya çalışacağız. Oyun biraz zor, öyle kolay bir oyun değil. Bakalım başarabilecek miyiz? Bence başaramayacağız ama başarmak için uğraşacağız.
Evet. Evet. Siz aşağıdan abone olup like atmayı unutmuyorsunuz o zaman. Bir de yorumlarınızı bekliyoruz. Ve ne diyoruz?
Biz oyuna geçip geliyoruz arkadaşlar.
Oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben Ebu2434 olarak, Emir'cim de EMEZS olarak karşınızdayız.
Evet. Ben de aynı kendi tipimde bir arkadaşla girdim oyuna. Herkes kendi tipince takılsın kardeşim. Da bu oyunda yapmayalım.
Arkadaşlar.
Bu oyunda yapalım.
<chuckles> Bu oyunda hiç filme gerek yok.
<laughs> Tekrar geri alıyorum.
Yani tamam yakışıklısın, sensin, bir numarasın, Kıvanç Tatlıtuğ'yla yarışırsın diyorum.
<laughs>
Hadi başlayalım, hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım çünkü ne yapacağız bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Başlattım. Evet. Merhaba kardeşim.
Oo, merhaba kardeşim. Dövme var mı acaba? Seni böyle zincir falan.
Bir dur bakayım yerinde. Yerinde dur bakayım, bir şey yapabiliyorum lan sana.
Dövme çekebiliyorsun. Ha. Neydi o? F miydi?
Ana. E.
Neydi? E mi?
Hı.
Gel bakayım buraya gel.
<laughs>
Ay, ulan adam akıllı yerinde dur.
Kardeşim bura nasıl bir ortamdayız biz? Aman aman nereye attılar bizi?
Adam akıllı oyun oyununu ha. Adam hasta etme.
Koşabiliyoruz mu?
Koşabiliyoruz shift.
Hadi yuk anan.
Koş. Oo. Kardeşim hemen niye kaçtın ya? Önümüze düştü.
Allah benim hiç umurumda olmaz. Oğlum
Çift zıplama.
zincir çok küçük ya.
Evet. Çift zıplama gibi bir şey yok mu ya?
Yok galiba.
Böyle daha fazla yok.
Altta bir şeyler anlatıyor abimiz bize. Yapacak bir şey yok. Hiç okumadım arkadaşlar oyunun atmosferine bakmaktan.
Ben de hiç okuyamadım. Oğlum sen beni niye çekmeye çalışıyorsun? Ha? Gel buraya. Tak bir tokat. Adamı hasta etme ya. Gel ortaya gel ortaya.
<laughs>
Ben seni çekmem lazım. Benim çekmem lazım.
Kardeşim atlarım.
Çekerim seni.
Gel buraya. Gidemezsin hiçbir yere. Gel. <chuckles>
Atlarım adamın asabını bozma.
Ha, parkur yerine bile çıkmadık. Baba şimdi bir ilk baştan konuşalım mı?
Evet bence de abi bak.
İlk baştan bir konuşma yapalım. Arkadaşım toksiklik, troll hiç gerek yok böyle şeylere.
Bence de yok. Sonra şu aşağıya tekrar düşmek istemiyorum ben abi. Yani videonun yani bu serinin 15 bölüm 45 bölüm sürmesini istemiyorsak, arkadaşlar da sıkılsın istemiyorsak hiç gerek yok en aşağılara düşmeye.
Özellikle senin dikkate alman gerekiyor. Benlik bir şey yok. Ben zaten oyunumu oynarım. Evet.
Hem de hiç gerek yok.
Bence de yani. O yüzden baştan anlaşalım arkadaşım.
Bırak beni. <laughs> Tamam arkadaşım.
Gitme bir yerlere. Troll toksiklik yok. Hadi bastık devam.
Zaten oyun kendi başına yeterince zor.
Zaten iki kişiyiz. Yani o çok da şey gerek yok yani böyle koordine illaki olacak ama hani aptallık yapmadığın sürece çok fazla da bir uğraşa ihtiyacımız yok gibi.
Evet.
Aa şuradaki deve baksana. Dur lan dur.
Aa ne yapıyorsun? Çek.
Aa!
<laughs> Ben.
Oğlum şuna bak diyecektim. Şuna bak. Bak benim baktığım yere bak.
Ha, nere?
Aa, baba.
Oo.
Salam alaikum. Aleyküm selam.
Gördün mü?
Oha.
Dayıcım biz oraya mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Biz buradan uzaklaşalım ya.
Dayıcım. Dayıcım ne yapacağım bize sen orada ne olsun?
Dayıcım koş koş. Ananı.
Adam.
Oğlum tek kişi olduğumu sanıyorum.
3 2 1.
Biliyor musun? Hiç şey seni unutuyorum.
Ben de.
Seni unutuyorum tamam.
A-
Burada koşma abi. Burası çok Merhaba şeytan. Aa ben günah işlemeyeceğim bırak. Bırak ben günah işlemeyeceğim.
<laughs> Beni bırak abicim.
Bırak bırak. Günah işlemek istemiyorum.
Ufak ufak bir hikaye de koymuşlar arkadaşlar.
Yani ufak o mecbur koymak zorundalar.
Evet.
Ama hikaye umurumda mı? Değil.
Evet, şu an burada umurumuzda olan tek şeyin ne olması lazım?
Baba bence o kadar da değil. Biraz da yürü yani. Çok sen adım atıyorsun bildiğin emekliyorsun.
Aa, bence böyle böyle bitiririz.
Burayı böyle shiftsiz gayet rahat geçilebilir.
Fizik mekaniğini çözemedim daha tam.
Hop.
Sana çarpınca mesela ne oluyor? Gelsene. Gel mesela birbirimize içinden ya sıkıntı yok.
İçinden geçiliyor. Mesela buralarda daha yavaş. Anladın mı? Ha, şuradan. Baba gel baba. Bu ya iki kişi şu an hala alışamadı elim mesela.
Evet ben şu an tekmişim gibi oynamaya çalışıyorum. O birazcık sıkıntı. Zincir birbirimizi çekiyor.
Gel abi gel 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 gel.
Yani muhtemelen değmeyeceğiz yani.
Gel baba.
Bunun ilk sen atla.
Baba o zaman yan yap. Hayır hayır beraber atlamamız lazım.
Yapmaya.
Dur bekle. Şöyle bir pozisyon alalım da. 3, 2, 1.
2 1.
Ananı bacını.
<laughs>
Oğlum bir ben sayıyorum ya ben hani 3 2 1 diye ben sayıyorum. Kendi kendine bir konduruyorsun araya ya. Lan ben sayıyorum ben.
Arkadaşlar daha sinir krizine geçmedik.
Abi.
Sakiniz.
<chuckles> Abi ama ben hani geri sayımı ben başlatmışım. Sen diyorsun ki 3 2 aradan 1 diye atlıyorsun.
Bir.
Lan ben diyeceğim ki 1'i. Sen 1'i duyar duymaz atlayacaksın.
Yalnız orası sıkıntıymış. Biz orayı hayatta koruyalım.
Ama sıkıntı değil. Sen önceden atlıyorsun. Geri sayımı ben başlatmışım. Adam akıllı durdum.
Bence ilk sen ikinci ben atlasak da hiçbir şey olmaz. Zincire vurur en fazla o şey. Bence. Sence?
Zincir temas ettiği zaman
Arkadaşlar aşağıya düşmenin üstüne bir
o gelmeyecek mi o bize?
yani gelir mi? Denemek ister misin?
Deneyeceğiz öyle böyle de böyle de. Bence ben şey taraftarıyım.
Ana!
Direkt koşalım.
Direkt koşalım gel.
Hani biraz daha uzaktan. Uzaktan böyle.
Dümdüz koşmaktan mı bahsediyorsun? Uzağında, uzak tarafın. <laughs> Oğlum tek değilsin.
Tamam da koş ya, durma ya. Buralarda durma abi.
Yani dümdüz koşalım diyorsun birazcık daha uzaktan.
Evet. Ananı.
Ben seni çeke çeke götürüyorum.
Tamam kurtardık.
<laughs>
<chuckles> Burada da yürü abi. Yürü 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 yürü. Aa.
Koş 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 hızlıca tekrar.
Bak.
Bu arada aşağıya düşerken ufaktan da bir yön ver.
Koşmuyoruz da yürümek
En aşağıya düşmemeye çalışalım ya.
Evet.
Lütfen.
Biz checkpoint'li açmadık mı yoksa?
Yani bilmiyorum, belki de checkpoint'le açmışızdır arkadaşlar, hiçbir fikrim yok.
Na, oğlum insan bir bakar ya.
Normal modda açtım. Kolay vardı. Zor vardı. En zor vardı. Ben normalinde açtım arkadaşlar oyunu. Checkpointsiz midir, checkpointli midir bilmiyorum.
Yan yana gel burada. Burada yan yana gel abi.
Buradan mı koşalım diyorsun? Ama oğlum.
Direkt buradan.
Oğlum çok hızlı geliyor.
Hiç de durmadan devam edeceğiz yan yana.
Tamam. Say o zaman.
<chuckles> Abi. Abi. Abi ben burada kaldım abi. Çek beni. Ben saymaktan bahsetmedim.
<laughs>
Koşalım dedim de koşacağız zannettim ben. Sen koş da hani hızlıca abi diğer atladık ya hiç durma.
Ben
Diğerinde de tak tak. Ama biz duralım abi sen zıpla yeter ki duralım.
<laughs>
3 2 1 zıpla sadece.
yine geldik buraya.
Evet.
Koş hadi.
Geldik.
Bak dibine girelim.
3 2 1.
2 1 3 2 1 3 2 1 3.
Çok iyi. 2 Tamam sayma sende.
Sonuncudayız ya. 2 1.
2 Çok iyi bu kadar.
Dur bekle, burada sıkıntı burada.
O Yok tamam bir şey yok, bir şey yok. Bu ne lan aşağıya mı gideceğiz? Aa yok şey zincire tırmanacağız herhalde. Aa!
Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun son anda?
Oğlum.
Oğlum gel buraya.
Çık şuradan. Çık şuradan, çık şuradan.
Burayı ha böyle tamam.
Bura kolayımsı gibi. Bura okey.
Evet. Sağ altta bar diyor lan. Acaba barı mı var bunun? Yok yok tamam.
Space'le bırakıyorsun. Ben garantiye alıyorum.
Nereye? Daha yukarı mı? Oğlum mal mısın sen?
Ben garantiye alırım. Benim umurumda bile.
Oğlum sen ne yaşıyorsun? Checkpoint mi bura?
Trambolin. Oğlum trambolinden niye <laughs> zıplıyorsun? Hemen düşürecektin bizi.
Oğlum ben burayı checkpoint noktası sandım. Dur beraber koşarak.
Oyunda bak bak bana ya gel. Oyunda checkpoint yok.
Evet.
Düşersen, yön vermezsen en aşağıya kadar düşebiliyorsun şu en tepeden.
Evet. Oğlum checkpoint var ama doğabiliyorsun eğer istersen. Öyle bir şey vardı oyunda.
Yani açılı mı bilmiyorum.
Checkpoint'te açma seçeneği var.
Açılı değilse geçmiş olsun. Sabaha kadar oynarız oyunu arkadaşlar.
İyi hadi.
Hadi koşuyoruz. 3, 2, 1.
3 2 1 yok abi. Yardır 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 yardır.
Anam!
Ananı. Tut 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 dur. O bir burada kal, bir burada kal. Lan bir zıplamayalım yeter.
<laughs>
Şuraya şuraya koy. Ha, tamam tamam. Hadi.
İmdat!
Oo Emir bizi niye çekiyorsun geriye doğru salak herif? Oğlum niye geriye doğru yön veriyorsun? Oğlum arkadaşlar bu toksikliğe başladı.
Ben çünkü <laughs> tramboline zıplayamadım. Zıplayamadım. Direkt zıpla.
Oğlum benim zıplamam yetiyordu. Sen beni çektiğin için mi yetişemedik biz?
Ay amına koyayım ya.
Hadi.
Evet.
Geç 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 geç. Buraları zaten oynadık o yüzden. O yüzden.
Ananı
O yüzden.
<laughs> ya niye hızlı ya? Yavaş yavaş geçelim işte, ne sorun var ya? <laughs> Gel şuraya, zaten deme içemiyoruz, atla. <laughs>
Gel buradan atla bari, bizi niye bir daha geri koşturuyorsun? <chuckles>
Ya. Ya niye hız ya? Hız neden ya?
Abi ne bileyim ben onun bize vurabileceği ihtimalini. Geçen sefer de rastgele atladık, vurmadı.
Vurdu ya, zar zor kurtulduk. Nasıl vurmadı? Ben oraya gittim diye sen de geldin. Zar zor. Yok, bu sefer ikimiz de gittik. İkimizden biri en azından o tarafa doğru gitseydi. Neden buraya?
Rahat dur ya, rahat dur ya.
Ha vuruyor orası, vuruyor.
Rahat dur be kanka.
Orada dikkatli atlamak lazım.
Koş abi, çenen çalışmasın, koş.
Koşuyoruz abi, 35 oldu. 15 dakikada burayı bizden fazla yapan var mı ya acaba? Millet en azından biraz ileride düşmüştür.
Abi
Bence şu ana kadar checkpoint de vermez oyun zaten.
checkpoint yok abi, checkpoint yok.
10 dakikalık yere niye checkpoint versin? Biz 3 dakikada geliyoruz zaten geldiğimiz yere.
Evet.
Aşağıya insan düşüyor lan. Bağıra bağıra. Yalnız mousepad'in yeri bitti.
Abi buralar işkence yeri.
Az önce öyle bir sıkıntı yaşandı. Daha fazla çeviremiyordum.
Sen full mü çeviriyorsun lan?
Ne bileyim böyle en sağdan başlıyorum, sonuna kadar çeviriyorum.
Oo,
Sensitivity düşük.
Ha, ben o kadar uğraşmıyorum kardeşim.
Tamam.
Buralar kesilecek diye çok şey yapmadım. Hadi say bakalım bir daha.
3, 2, 1. 3, 2, 1. Burada da boşu boşuna düşmüşüz. 3, 2, 1.
Evet.
3.
Salam alaikum.
1.
Hadi baba, hadi baba.
Aleyküm selam.
Buralara geç, hızlıca geç. Kaytarma yapma.
Güzel. Yine buradayız. İç içeyiz hatta.
Ama hırsızlık yapan kekolar gibiyiz amına koyayım. Şuraya bak, nereden tırmanıyoruz.
<laughs> Tamam bak burayı hızlı atlayabiliriz.
Arkadaşlar buraya belki kestikleri için 3 turdur şu tele tırmandığımız için anca şaka bulabildim. <chuckles> Hop zıplattı baba bizi.
Dur.
Hadi hadi şimdi nasıl vurmayacak şekilde zıplayacağız.
Bak.
Hadi bakalım.
Benle birlikte koşacaksın, tamam mı? 3, 2, 1.
Tamam. Çok değişik oldu. Dur gidiyor mu? Tamam.
Geçtik ama. Heh.
Evet.
Değişik oldu ama hallettik yani.
Evet. Koş koş baba nerelere Oo, esrarengiz yerler. Ateş bile var. Burada bir checkpoint falan olsun artık mesela, anladın mı?
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yeter. Değil mi?
Düşmeyelim.
Bence de.
Oha! Biz burada 35 kere düşeriz burayı çözmeden gidersek.
Bu ne?
Yani.
Nasıl?
Bence sen bir git. Ben seni düşersen çekeyim. Nasıl fikir? Bir oradan zıplayana kadar git. Ama beni de götürüyorsun.
Gitmen lazım oğlum. Böyle bir mantık mı var ama?
Baba üst yola baka baka gidelim. Sol mu diyorsun?
Bence soldan. Bence öyle.
Burayı yavaş gidelim de düşmeyelim. Düşme yine en aşağısına atar direkt ya.
Aha. Bir anda şöyle abi ben çok korkuyorum burada bu arada, biliyor musun?
Ben şu an aşırı korkuyorum burada yani. Bence buradan oradan oradan.
Gel ben burayı hissettim ya, bilmiyorum.
Dur bakacağım şimdi. Dur ben yolu buranın ucu boka çıkıyor.
Oğlum buradan şuraya bak. Gel bir. Gel bir.
Ha oraya bağlanacağız evet. Bak buraya doğru bağlanmamız lazım.
Dur dur dur.
Durdum.
Tamam. Burası boka bağlandı oğlum.
Evet ben dedim burası boka çıkıyor diye de buradan bir yere bağlanacağız dedin.
Şuradan.
Aşağı atlayacağız şuradan gel.
Tamam sağ. Aynen. Tamam.
Yani aşağı atlamak sıkıntı biraz. Onun için doğru yoldan gitmek önemli.
Yo aşağı atlamak sıkıntı değil. Atlanır buradan aşağı. Dümdüz koyacaksın kendini oğlum. Bu kadar basit.
Bak burada boka çıkıyor.
Şu
Düz gideceğiz.
oğlum karşına gideceğim. Ben çözdüm zaten. Full çözdüm.
Full çözdün mü? O zaman tarif et.
Yakınlaştığımız için çözdüm. Sıkıntı yok.
Aa, ben şu an etrafa bile bakamıyorum. Full odak. <laughs> Gel. Tamam.
Bismillah.
Bence içinden geçme olayını da o kadar da toksik yapmayalım diye yapmışlar yani.
Değil mi? Senin gibileri düşünmüşler. Demişler ki bunlar mallar vardır belki.
Ay ne güzel yaptım kardeşim buralarda.
Helal. Oo, düşüyordum.
Düşüyordun aşağıya aşağı.
Aa.
Düz gitsek okeymiş tamam.
Tamam, kafa tasları var burada.
Aa, çık abi.
Trambolinle nereye?
Evet.
Şu taşa muhtemelen. Ya da şu oğlum o taşlar bizi var ya.
Ama
Oğlum bir dur lan.
dur bekle bekle.
Dur, burada 2-3 kere zıplamamız lazım önce. Bak şu taşa gideceğim bak.
Bir daha.
Düz duran taşa, tamam mı? Biraz zıpladıktan sonra düz duran taşa.
Tamam yetti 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 yetti.
Allah'tan.
Yetiyordu, çekme abi, yetiyordu.
Ananı.
Bana yetiyor diyorum.
Tamam dur.
Yetiyor dediğim zaman gel, gel benimle dur.
3 2 1.
Yetiyor yetiyor sağ.
Şimdi çözüldü. Az önce ufak bir lag girdi.
En son bu asansör kısmındaydık.
Evet, bence çok iyi zamanlamayla, çok iyi zamanlama yapmamız lazım.
Asansör kısmındayız.
Karşıya geçmemiz lazım. Yoksa düşeriz. Yani
Asansörün çıkmasını beklemeyecek miyiz? Tamamen dümdüz gidip oraya mı gideceğiz?
hayır.
Ben öyle düşünmemiştim lan.
Hayır, dümdüz gidip oraya gideceğiz. Oğlum çıkmasını beklersen tepene baksana, ters dönüyor.
O zaman biraz soldayken atlayacağız.
Düşürür bizi.
Soldayken atlayacağız. Tam şu konumdayken atlayacağız o zaman sağa gidene kadar yetişmemiz lazım.
Evet. Evet. Hadi.
3, 2, 1 atla atla bunu atla.
Oy.
Hop çok iyi abi, biraz atraksiyon zaten arkadaşlar, oyuna odaklandığım için tamamen konuşamıyoruz da.
Çok iyi. Çok iyi.
O yüzden atraksiyon yapalım bari.
Evet, ufak bir atraksiyon yaşadık.
Space bar diyor.
Artık bir checkpoint lazım bize ama.
Abi bir şeyler anlatıyor. Çok zor diyor işiniz.
Checkpoint mi lan burası?
Aha ne diyor? Health herhalde ne bileyim. Bu ne lan?
Biz burada yaşarız lan. Merdiven var. Ama merdivende şey var.
Bence de yaşarız daha merdiven o. Oo, Emir. Emir. Dur bekle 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 bekle.
Bekle gitsin bir tekrar gelsin. Bence birimiz geçelim, zincir diğerimizi kurtarır.
Koş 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 koş. Koş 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 lan koş.
Bence ikimiz de geçemeyiz ama. Biz ikimiz de geçemeyiz.
Lan koş. Oğlum birbirimizi itmiyoruz ki.
Geçelim.
Seninle alakalı hiç girmiyor.
İç içe geçelim.
Oğlum iç içe giriliyor işte, ben diyorum.
Heh, tamam.
İç içe geçiliyor. O yüzden diyorum sen ilk arada duruyorsun boşu boşuna.
Gel bir ucuna gidelim hatta. Ucu burası galiba.
Evet. Dur dur burada vurabilir. Burada vurabilir. Biraz aşağı in. Aşağı in biraz. Dur. Heh.
Vurmadı, vurmadı. 3. Dur bir daha gelsin bence.
Tamam.
Bence bir daha gel, bir daha gelsin.
Arkadaşlar koş koş koş. Girme girme dur. Tamam tamam tamam. Tamam. Koş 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 şu an koş.
Diğerini bekle, diğerini bekle.
Çok hızlı vuruyor çünkü. Tamam dur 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 bekle. Aa, abi nasıl vurdu?
Allah'tan. Allah'tan.
Lan dur.
Allah.
Dur geliyorum. Oğlum nasıl vurdu lan?
Al.
Kurtarmamış mıydık biz kendimizi?
Kurtaramamışız demek ki, ucu vurdu galiba. Bir daha. Bence zincirle yapalım.
Dur. Zincirlik bir şey yok abi. Dur bekle burada dur bence.
Vurabilir oradan. Heh.
Ben dur.
Tamam. Yürü yürü. Yürü.
Kamerayı yanlış tutuyormuşum. Dur hayır yürüme, ben geç kaldım. Geç kaldım ben. Geç kaldım ben. Geç kaldım ben.
Geç kaldın sen.
Geç kaldım ben.
<laughs> Geç.
Ya geç kaldım ben. Yürüme diyorum ya.
Neyse.
Abi yürüme diyorsam zıpla aşağı in daha kolay. Niye işi riske atıyorsun abicim ya?
Ay işi niye riske atasın ben anlamıyorum.
Hassiktir.
Al abi.
Abi bizim checkpoint'imiz yok.
Ah, tekrardan oyna burayı şu an göre. Bak kamera açısını böyle şey dik yapıyorum ben. Şu an mesela şu açıda bize vuramaz. Koş.
Yürü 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 yürü, bekle.
Burada da vuramaz. Burada da vuramaz. Şimdi burada en dur yürüme yürüme.
Bekle bekle.
Benim olduğum yere gelebilirsin. Yürü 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 koş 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 koş.
Tamam.
Tamam. Oh ya.
Şimdi ne yapacağız bakalım.
Çocukla bu oyun oynanmıyor abi. Buradan buradan. Oralar buralar checkpoint yeri bence ya.
Öyle mi diyorsun, yatak matak?
Değil mi? Değil mi abi? Burası checkpoint yeridir. Bence en başa düştüğümüzde bir ESC'den falan checkpoint'e gidilebilme ihtimali var diye düşünüyorum.
Bakalım. En kötü bir dahaki videoda çözüp geliriz onu ya. Bir sıkıntı.
Değil mi?
Ha, bir dahaki checkpoint olsun arkadaşlar. Yoksa biz bu oyunu 35 bölüm birer saatten oynarız yani. Ha halat halat sandım ya.
Oo.
Çok korktum halat diye. Vallahi halat diye çok korktum.
Tamam atla.
Oğlum, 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 <laughs> oğlum, oğlum.
Ananı.
Bir bekle, bir bekle tam gelsin ya.
Şurası. Durmadan yaptık görüyor musun abi?
Evet, zamanlama işte abi.
Profesyonel işte. Profesyonel böyle olmalı. Tecrübe abi tecrübe.
Tecrübe abi. Biz bu kadar oynarsak zaten bu oyunu biz var ya. Biz speedrun atarız yakında.
Yani o yarım saate tüm oyunu bitiririz.
Dur bak dur.
Dur burası nasıl bir şey olacak abi? Çok dik geliyor ama.
Bak.
Ben diyorum ki yani biraz daha ortadayken atlamamız gerekiyor.
Atla.
Beni çekmen lazım ama. Beni çekmen lazım ama.
Ama olmaz ki ya. Ama olmaz ki ya.
Abi atla diyorsun. Kendi kendine atla diyorsun.
Ama olmaz ki ya. Ben tam seni çekecektim biliyor musun? Tam o uca gidiyordum.
Bir sayar insan bir bekleti der ki şu zaman atlayacağız.
Yetişmedi zincir. Hayır hayır.
Tam. Neyse şeyimiz var. Teleport yap bizi. <laughs> Teleport yap bizi. Bizi teleport.
Ha siktir, buraya teleport olduk.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Ay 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 gel buraya gel. Gel seni gezmeye götürüyorum. Gel küçük gel.
<laughs> Abi ne demek?
Parkta arkadaşlar <laughs> tekrar deniyor musun? Heh, gel oğlum gel gel acımayacak gel. Doktor amca sana bir iğne yapacak gel.
Oğlum ne demek ya?
Evet abi bence bunu ikinci videoda mı devam etsek? Bu gayet yeterince 32 dakika doldurmuşuz.
Ha, yarıs.
Gayet yeterli bir süre. Arkadaşlar
Arkadaşlar gel gel.
gel buraya, gel buraya. Checkpoint'te açacaksın bunu gerizekalı checkpoint'le.
Vardı zaten, niye ışınlamadı bizi oraya?
Tamam.
Checkpoint'li açmazsan böyle olur işte. Arkadaşlar bu asansör yukarı çıkıyorken biz size ne diyoruz biliyor musunuz? İkinci videoda da daha ileri gidip geleceğiz.
Biz size...
Videoları kısa tutuyoruz ki daha çok izlemenizi yardımcı oluruz. Daha sık atarız videoları ama daha kısa tutarız. Eğer Chained'ı istiyorsanız bilin ki daha çok gelecek. Daha sık gelecek ama siz de aşağıdan yorumlarınızı, like'larınızı gösterirseniz daha da sık gelir.
Evet.
Bizi çok mutlu edersiniz bir de artı olarak. Biz size ne diyoruz?
Evet.
Chained Together'dan.
Hepinize.
Ciao ciao.
Hepinize. Ciao ciao.